İnşallah hep birlikte el birliğiyle bu farkındalık için çalışmalara katılıyoruz. Hep birlikte de elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağız.
Olması gereken bir eğitim. Umarım faydalanırız.
O yüzden ne öğrenebilirim, ne katabilirim kendime, sevdiklerimi nasıl koruyabilirim? Koşa koşa geldim o yüzden.
Bilgi sahibi olmak için onlara nasıl yardımcı olabilirim? Ülkemiz deprem ülkesi biliyorsunuz. Onun için gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki bu çalışmalar çok verimli olacağını düşünüyorum.
Muhtarlarımızın da bu konuda bilgileri olması için böyle bir eğitim planladık, koordine sağlayarak. Diğer daire başkanımıza da bu konuda teşekkür ediyorum.
Hani ne öğrenebilirsek onu öğretelim. Geleceğe bir katkımız olsun. Rica ederim.
2 saat sürebiliyor ve ilk aşamada komşularımız ve sokaktan geçen insanlar bize yardım var mı alakalı olsun yeterli. Arkasından bir temel ilk yardım eğitimimiz olacak veriyoruz. Sağ olsun belediye muhtarlarla, apartman görevlileriyle, kent konseyiyle bunu çalışan gönüllü arkadaşlardan oluşan bir ekibiz.
Depremi konuşmadan önce
Bir tek müteahhitlerde bitmiyor emin olun. Bir tek müteahhitler. Mesela hazır beton kullanmak zorunlu hale geldi artık. O zaman yoktu bu. 99'da deprem bir afet değildir. Deprem bir doğa olayıdır aslında. Çünkü insanın hayatını kesintiye uğratmıyor ya da durdurmuyor. Afet dediğimiz zaman sadece deprem değil zaten, hani birçok konu. Kasırga var.
Yeni bir hedef kitleyle birlikteyiz. Çok yaygın bir şekilde Türkiye'nin dört bir yanında duyarlılık yaratacak. Özellikle başkentte, Ankara'nın merkezinde. Bugün bu programın birinci adımındayız. Geliştirerek Ankara'nın dört bir yanındaki muhtarlıklarımıza, onlar sayesinde köydeki farklı sosyal katmanlara ulaşmak istiyoruz.